Tanırsınız bizi aslında. Biraz hafızanızı zorlasanız tanırsınız. Siz hep soru soran kısmındaydınız. Bizse sorgulanan çocuklardık. Hani okul bahçelerinden toplamıştınız. Elimizdeki tesbihe, yüzümüzdeki bıyığa kızmıştınız. Ee, tamam şimdi hatırladım. İçtiğim sigaraya da gıcıktınız. Evet evet siz de haklısınız. Biz iki bin içerdik. Hani sembolümüzdü. Sırtımızda parkalarımız vardı. Biz gerçekten iyi çocuklardık biliyorum. Sizi inandıramadık ama öyleydik işte. Hani sizin tabirinizle sanıktık. Biraz zorlayın hafızanızı hatırlayacaksınız. Hani bizim tırnaklarımız yoktu. Hatırladınız mı? Uzun soğuk işkence gecelerinde bırakmıştık onları. Biz güldükçe vurdunuz hani. Kesinlikle hatırlayacaksınız. Bir gün aniden gelmiştiniz. Kitaplarımı yırtmıştınız. Annemin gözü önünde dipçik indirmiştiniz çeneme. Ben ben, Demirci Mehmet'in oğluyum. Anlatılmayacak zorluklarla kazanmıştım sınavı. Evden anamın yüzüne bakmadan ayrılmıştım. Umutlarım vardı cebimde. Biraz da babamdan aldığım harçlık. Vatan sevgisi vardı yüreğimizde. Yurtlarda can kardeşlerimiz vardı. Altlı üstlü ranzalarda yatardık. Ve bir gün siz geldiniz. Biz sizden büyüğüz. Biz en büyüğüyüz dediniz. Tövbe haşa. Sonra gözlerimi bağladınız. İlk yumruğu orada attınız. Sonra şöyle dediniz. Kim dediniz? Söyle dediniz. Anlat dediniz. Tanımıyoruz dedik. Tanımıyoruz dedik, vurdunuz. Biz sustuk. Siz yine vurdunuz. Bakın, düşünün mutlaka tanıyacaksınız. Biz adam satmayanlardandık. Hatırladınız mı? Bir dal cigara için isim vermeyenlerdendik. Vurma diye yalvarmayanlardan. Siz vurdukça, siz vurdukça hani size inat gülenler vardı. İşte biz onlardandık. Mamaklara, metrislere doldurmuştunuz, askılara bağlamıştınız. Orada bile gülerdik. Hatırlasanıza bizi. Aç bırakırdınız hücrede. Daha açık anlatayım isterseniz. Belki hatırlarsınız. C beşlere tıkardınız bizi, anamıza avradımıza söverdiniz. Çok tekrarlıyorum ama hala hatırlamadınız mı? Siz sövdükçe biz sadece çatlamış dudaklarla tükürdük suratlarınıza. Ve yine susardık. Bizim İmamoğullarımız vardı. Onları da hatırlamadık demeyin sakın. Sizdiniz onları yargılayan. Ellerinizdeki kalemleri kıranlar sizdiniz. Nasıl anlatayım bilmem ki daha. Mapuslardaki erlere bile komutanım diye bağırtırdınız. Kesinlikle tanıyacaksınız. Hatırladınız mı?
Etmeyin, eylemeyin. Nasıl hatırlamazsınız? Velican Oduncu vardı hani. Kuru, cılız bir şey. Anladım anladım, siz hatırlamayacaksınız. Aslında siz bize hiç inanmadınız biliyorum ama ben yine de anlatayım. Bizler iyi çocuklardık. Ocaklıydık. Temiz yüzlerimiz vardı. Bir de ince hilal bıyıklarımız. Simit yer, çay içerdik. Üstüne bir dal cigara. Yeminimiz vardı. Bayrağa, Kur'an'a, vatana yeminimiz vardı. Sevdalandığımız da olmuştu ama söyleyemedik. İçimizde bir yerlerde tıkanıp kaldılar. Gönül yaralarımız oldular. Bakın biz annelerimize sarılamadık. Babalarımıza yaklaşamazdık. Onlar başka bir yüceydi gözümüzde. Böyle kollarını açsa da sarılsa derdik ama ne onlar açtı ne de biz sarıldık. Ve aslında biz en çok babalarımızı severdik. Nisan yağmurlarına aşıktık. Ama siz geldiniz, bizi Eylüllere, damlara tıktınız. Hasret bıraktınız Nisan yağmurlarına. Bizi sizler müebbet sonbaharlara mahkum ettiniz. Oysa biz en çok ilkbaharı severdik. Biliyorum çok konuştum ama yine hatırlamadınız. Çünkü sizler hatırlamaya bile yüzü olmayanlarsınız. Bizler mi? Bizler hala ocaklıyız.